Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Ve bu videoda ben size yine bir tarif göstereceğim, güzel bir tarif göstereceğim, basit ve pratik bir tarif göstereceğim. Hemen kamerayı çevireyim ve size ne hazırladığımı ve nasıl yaptığımı anlatacağım. Burada patlıcan var. Patlıcanları kestim, güzelce biberlerini tuzladım. Tavuk göğsümü de baharatladım. İki tane biber var burada. Biraz brokoli ve çeşitli sebze. Bir tane de domates koydum. Bunların hepsini fırının içine koyacağım. on beş dakika yirmi dakika içinde hazır olacak. Ve tamamen yağsız bir şekilde hazırlayacağım. Güzelce e, sebzemiz var yanına. Ve size de fırında hazırlamanızı ve bunu dene, bu, bu tarifi denemenizi öneririm. Bayağı bir lezzetli, bayağı bir güzel bir tarif ve pratik bir tarif. Şimdi bu bunu e, fırına koyacağım. Bu e, pişerken yanına da e, e, pilavımı yapacağım ve onu da birazdan göstereceğim size. Evet, pirincimizi de pirinç makinesine koyduk ve şu an daha yenice ayarladım. Düğmesine bastım ve o da on beş dakika yirmi dakikaya hazır olması lazım. Yani ikisi de aynı anda bitecek. Hem tavuk göğsümüz hem e, güzelce sebzemiz, pilavımız, ikisi de aynı anda bitecek. Şimdi bunun şu avantajı var. Şimdi kendinize on beş dakika bir vakit ayırabilirsiniz. Bu zaman içinde e, mutfağa kaldırırsınız, her şeyi yerine koyarsınız. Yani yemeğin başında durmanıza gerek yok. Pilav makinesi zaten ya da pirinç makinesi zaten kendiliğinden bunu pişiriyor. Ee, öbürü de şeyin içinde, e, fırının içinde. Şimdi dediğim gibi on beş dakika sonra hazır, hazır olunca yine sizinle beraberim. Arkadaşlar pişti, daha buharını da görebiliyorsunuz. Daha yenice servis yaptım. Ve görebildiğiniz gibi domatesimiz, burada tavuğumuz, brokolimiz, biberimiz, patlıcanımız, pilavımız, biraz da pul biberi döktüm yine üzerinden. Ve şunun şu, şu görüntüye bakın arkadaşlar. Şu görüntüye bakın. Yeme de yanında yat. Yeme de yanında yat. Yani çok kolay bir tarif, çok basit bir tarif ve dediğim gibi fazla zorlamayan da tarif. Hani ne bileyim böyle şeyle uğraşmanıza gerek yok. E, is, e, ismini E, kızartmayla falan, hani burada başında durmanıza gerek yok. Bunu koyuyorsunuz. İkisi de on beş dakika içinde, yani yaklaşık on beş dakika yirmi dakika içinde hazır oluyor. Ondan sonra böyle servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz tarif videoların gelmesini istiyorsanız yorum atın yani. Ee, bu tarz e, tarif videoları yapabilirim. Eğer istek varsa, istek varsa bunu beğeniden gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yorumunuzu bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Ve bu videoda ben size yine bir tarif göstereceğim. Güzel bir tarif göstereceğim. Basit ve pratik bir tarif göstereceğim. Hemen kamerayı çevireyim. Ve size ne hazırladığımı ve nasıl yaptığımı anlatacağım. Burada patlıcan var. Patlıcanları kestim, güzelce biberlerini tuzladım. Tavuk göğsümü de baharatladım. İki tane biber var burada. Biraz brokoli ve çeşitli sebze. Bir tane de domates koydum. Bunların hepsini fırının içine koyacağım. on beş dakika yirmi dakika içinde hazır olacak. Ve tamamen yağsız bir şekilde hazırlayacağım. Güzelce e, sebzemiz var yanına. Ve size de fırında hazırlamanızı ve bunu dene, bu, bu tarifi denemenizi öneririm. Bayağı bir lezzetli, bayağı bir güzel bir tarif ve pratik bir tarif. Şimdi bu bunu e, fırına koyacağım. Bu e, pişerken yanına da e, e, pilavımı yapacağım ve onu da birazdan göstereceğim size. Evet, pirincimizi de pirinç makinesine koyduk ve şu an daha yenice ayarladım. Düğmesine bastım ve o da on beş dakika yirmi dakikaya hazır olması lazım. Yani ikisi de aynı anda bitecek. Hem tavuk göğsümüz hem e, güzelce sebzemiz, pilavımız, ikisi de aynı anda bitecek. Şimdi bunun şu avantajı var. Şimdi kendinize on beş dakika bir vakit ayırabilirsiniz. Bu zaman içinde e, mutfağı kaldırırsınız, her şeyi yerine koyarsınız. Yani yemeğin başında durmanıza gerek yok. Pilav makinesi zaten ya da pirinç makinesi zaten kendiliğinden bunu pişiriyor. Ee, öbürü de şeyin içinde, Ee, fırının içinde. Şimdi dediğim gibi on beş dakika sonra hazır, hazır olunca yine sizinle beraberim. Arkadaşlar pişti, daha buharını da görebiliyorsunuz. Daha yenice servis yaptım. Ve görebildiğiniz gibi domatesimiz, burada tavuğumuz, brokolimiz, biberimiz, patlıcanımız, pilavımız, biraz da pul biberi döktüm yine üzerinden. Ve şunun şu, şu görüntüye bakın arkadaşlar. Şu görüntüye bakın. Yeme de yanında yat. Yeme de yanında yat. Yani çok kolay bir tarif, çok basit bir tarif ve dediğim gibi fazla zorlamayan da tarif. Hani ne bileyim böyle şeyle uğraşmanıza gerek yok. E, is, e, ismini e, kızartmayla falan, hani burada başında durmanıza gerek yok. Bunu koyuyorsunuz. İkisi de on beş dakika içinde, yani yaklaşık on beş dakika yirmi dakika içinde hazır oluyor. Ondan sonra böyle servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz tarif videoların gelmesini istiyorsanız yorum atın yani. Ee, bu tarz e, tarif videoları yapabilirim.